Size iyi oluyor inşallah.
Biraz yaklaştım.
Başkanım hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Şöyle, şöyle buyurun Sayın Başkanım. Arkadaşlar buyurun sizler de.
Hayırlı olsun.
Eyvallah, Allah razı olsun. Biz böyle e, nasıl olduğunu anlamadan bir anda böyle haberimiz de yoktu. Bir kararname çıktı. Evet. E, Manisa'dan buraya geldik.
Manisa merkez mi?
Akhisar'dan geldik.
Değil mi?
Evet, Akhisar'dan geldik.
Hemşerilerin olduğu yerden.
Efendim?
Bizim hemşerilerimiz de Akhisar'da var da.
Akhisar'da çok çok Balkan göçmeni çok fazla.
Akrabaları da. Göç. Evet. Evet.
Ee, dernekleri falan var. Geleneklerini, göreneklerini hala devam ettiriyorlar.
Yunanistan, Yunanistan göçmeni ağırlıklı.
Manisa'ya da Akhisar'a da güzel bir değer katıyorlar. Ee, yani gerek kültürleriyle gerek böyle e, çalışkanlıklarıyla gerçekten Akhisar'a güzel bir değer katıyorlar. Allah hepsinden razı olsun. Buradaki göçmen kardeşlerimizden de bütün vatandaşlarımızdan da razı olsun. Güzel insanlar gerçekten. Ee, Ergül Bey'i göremiyoruz.
Ergül Bey İstanbul'da mı?
İstanbul'da mı?
Göre, görevli, görevli.
Evet, evet hemşerimiz.
Hemşerin değil mi?
Tamer aradı zaten sizin de hemen e, tayin olduğunuzu bizim yeğen dedi Bursa'ya geliyor dedi.
Evet. Tamer,
<laughs>
Tamer abi hızlıdır ya.
Ya, ulaş,
O enerjiyi nereden buluyor bilmiyorum yani.
ulaşamayacak kimse yok Tamer'in ya.
Dikkat edeceksin abi Tamer abi.
<laughs>
<laughs> Başkanıma bir çay ikram edelim ya.
Görevli.
Şöyle sıcak bir çay içelim sabah. İçimiz ısınsın.
Kaçıncı görev yeri burası?
Burası e, benim çok oldu başkanım. dokuzuncu görev yeri.
Öyle mi?
Evet. E, iki bin yedi yılında elimize attık torbaya, kurayı çektik. O zamandan bu zamana yoldayız.
Yoldayız diyorsun.
E, eşyalarımız sırtımızda, aynı kaplumbağa gibi.
Evet.
Evimiz sırtımızda böyle. Hadi oraya, hadi buraya.
Hayırlısı olsun.
Ee, daha önce Çankırı'da başladık. Kars'a gittim. Afyon, Zonguldak bu ilçelerinde.
E ortalama iki, iki, iki buçuk yıl gibi falan yani.
Diyarbakır. Ortalama iki yılı da bulmuyor da inşallah burada uzatırız o ortalamayı.
İki yıl doğru.
Matematiği biraz şey yaparız.
Evet.
Diyarbakır var, Bitlis var, Hatay var.
Hmm.
İşte Diyarbakır'da o iki bin on beşteki o olayları yaşadık biz.
Ha, oradaydınız.
Evet, oradaydık. Hatay'da, Silvan'daydık.
Hangi ilçe? Silvan'da. Evet.
Ee, Hatay'da depremi yaşadık. Yani gittiğimiz yerde bir sıkıntı oldu hep de inşallah burada şeytanın, şeytanın bacağını kıracağız burada.
Allah korusun yavaş yavaş sanki.
Evet.
<laughs> Şeytanın.
Bölümü söylediniz ki şimdi.
<laughs> Merak ediyorsunuz.
E, biz tayinimizi isteyelim o zaman.
Vallahi Akhisar'a da geldim daha bir haftalıkken böyle bir e, şiddetli bir yağmur, böyle e, yüze yakın e, iş yerini falan bir su bastı.
Eyvah.
Dedim ucuz kurtuldunuz siz. <laughs> Ya inşallah.
Neyse, o süreleri geçtik Bursa'da sizin.
Evet, evet, artık güzel günlere bakacağız.
Evet.
Artık güzel günlere bakacağız inşallah.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı. Başarılar.
Bursa'da sizlerle beraber hem Gürsu'ya hem Bursa'ya inşallah güzel hizmetlerde bulunuruz beraberce.
Hep beraber.
Ee, devlet yapısı hepsi bir bütün. Belediyemizde, kaymakamlığımızda, diğer kurumlarda inşallah hepimizin amacı ortak. Ee, o ortak amaca hizmet etmeye çalışacağız, gayret edeceğiz.
Aynen öyle.
Ee, bu süreç zarfında tabii ki sizlere ulaşan talepler bizimle ilgili bir şey olursa her daim baş göz üstüne e, rica etmeniz yeterli.
Sağ olun.
Ee, bizim e, gerçi eyvallah.
Sizin de aynı şekilde o herhangi bir şeyde beklerim.
Yani bizim bir şey vardı, valimiz gerçi sonradan biraz böyle değişik biri oldu. Hüseyin Avni Coş vardı. Ben Aksaray'da stajyerdim.
Aa, evet.
Dedi çocuklar dedi, bize öğüt verdi. Hangi partiden, hangi kişiden olursa olsun belki size vatandaş gelemeyebilir ama e, siyasetçilere daha kolay ulaşırlar. Önemli olan vatandaşın ihtiyacını gidermeniz.
Evet.
Kimden geldiği, talebin kimden geldiği önemli değil demişti o zaman. Biz de onu hep aklımızın bir köşesine yazdık. Ya esas olan vatandaşa hizmet olabilir, bize gelemeyebilir. Bizim yüzümüz belki biraz soğuk olabilir. Aslında ben sıcak da bir insanım ama vatandaş çekinebilir. Sizleri bulur. Sizler de bizlere e, vatandaşın talebini her daim iletebilirsiniz. Biz de uygun şekliyle e, onu yerine getirmeye çalışırız.
Hayırlısı olsun inşallah. Yani neticede hepimiz kamu hizmeti yapıyoruz yani.
İnşallah. Tabii tabii yani e, bütün teşkilatların amacı vatandaşa hizmet etmek. Herkesin ayrı bir dalı var. E, Biz de orada yürürüz inşallah. Şey olsun. E, biz şeyde de Manisa'da da işte Ferdi Başkan da aynı şekilde şeyin bütçesini yapıyorlardı. Oradaki e, genel sekreter de hemşerimizdi. Onu bir ziyarete gittik.
Değil mi? Ha.
Dedi ya o ilçeyle ilgili mesela AK Partili e, belediyemizi dedi en önce onları çağırdık dedi genel sekreter. Hani bak size şu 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 hizmetleri yapacağız. E, sizin başka bir isteğiniz ya da bundan önce şunu yapalım dediğiniz bir şey varsa Katkı sunarız falan diye e, anlatıyordu. Dolayısıyla yani devlet bütünlüğü içerisinde eminim sizde de aynıdır. E, Gürsu Belediyesi de bizim belediyemiz, Büyükşehir'de hepsi bizim belediyemiz. Hepsinin ihtiyacı bizim ihtiyacımız, bütün vatandaşın ihtiyacı bizim ihtiyacımız. Hep bu düstur üzerine gidiyoruz. İşte Osmanlı'ya başkent yapmıştık, Bursa, yapmış olan Bursa'da işte şeyin dediği gibi devlet e, var. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın. O anlayışla devam edeceğiz.
Biz bütçeyi hazırlarken, stratejik planı da yaparken on yedi ilçeye biz gittik.
Ee, evet, sizinki daha yerinde hizmet olmuş.
Heyet olarak. Ee, yerinde taleplerini aldık. Ee, onların ne yapacağına baktık.
Hı hı.
Ondan sonra onların programları doğrultusunda da biz kendimiz ne yapacağımızı ekledik sonra.
Evet. Gerçekten hani hizmet tekrarına girmemek, kamu kaynaklarını israf etmemek gerçekten e, çok kıymetli.
Evet. Aynı şeyi yapıyoruz tabii.
Her kuruşu bizim cebimizden, vatandaşın cebinden çıkan parayı yerinde sarf etmek lazım.
Yani zaten ülkemizin en önemli sorunu tasarrufla ilgili en son düşünüyoruz.
Tebrik ediyorum başkanım. Evet, evet.
Aslında e, en iyi gelir tasarruf.
Tabii tabii. Yani oradan buradan para aramaktansa gereksiz harcamaları, e, yersiz yatırımları dur.
Evet.